Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık dereotlu poğaça tarifim var sizlere. Yoğurma kabına bir adet yumurta, bir yumurtanın beyazını alıyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. iki yüz milimlik bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, elli gram tereyağı veya margarin, tercihen tereyağı, bir tatlı kaşığı şeker. Tuzlu kurabiyelere şeker eklerseniz daha çıtır çıtır olur. üç buçuk dört su bardağı un kullanıyorum. Ben tam buğday unu kullanıyorum. Çok amaçlı un da kullanabilirsiniz. Hamurumu yoğuruyorum. Unu kontrollü olarak ekliyorum. Videomu izlerken kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Hamurun kıvamını kontrol ediyorum. Kıvam alan hamura bir demet ince kıyılmış dereotu ekliyorum. Dereotuyla birlikte hamuru tekrar yoğuruyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp iç malzemesini koyarak kapatıyorum. Ben peynir ve zeytin tercih ettim. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Haşlanmış patates, kıyma, kaşar peyniri tercihinize kalmış. Videomu izlerken abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Hazırlamış olduğum poğaçaların üzerine bir adet yumurta sarısına bir çay kaşığı zeytinyağı ekleyip sürüyorum.
Yumurtaya zeytinyağı eklediğinizde poğaçalarınız daha güzel kızarır. Yumurta sarısı sürdüğüm poğaçaların üzerini çatalla çiziyorum. Hazır olan poğaçaları yüz seksen derece ısıtılmış fırında altı üstü kızarıncaya dek pişiriyorum. Çıtır çıtır poğaçalarımız hazır. Tüm yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun. TEŞEKKÜR EDİYORUM.